Selam dostlar. Birkaç gündür vlog çekemiyorum çünkü Zagreb'teyim. Bu arada Slovenya'dan sonra Zagreb'e geldim. Şimdi burası işler karıştı falan. Neyse, başımdan geçenleri sonra anlatırım size. Böyle bir gönüllü olarak çalışacaktım hostelde. Oraya sıkıntı yaşadım yani, günde 4 saat diye anlaşmıştık. 4 saatten fazla çalıştırmaya çalıştılar. Ben dedim o zaman sizle uğraşamam yani. Ben dedim, tam zamanda çalışacak olsam burada olmam. Neyse, şu anda Zagreb'teyim işte. Zagreb tatlı bir yer. Bir de şanslı olduğum nokta burada ışık festivali var. Light Fest. Ona denk geldim. Böyle şehrin çok çok farklı noktalarında arkadaşlar. Şu an karanlık, kusura bakmayın. Değişik değişik ışıklandırmalar yapmışlar. Mesela bir tanesi karşımda. Hem gidip onu görelim hem de daha da büyükleri var. Onları da göstereceğim size. Bakın böyle böyle. Böyle ışıkların arasından yürüyebiliyorsunuz. Tatlı ya. Böyle şehir ışıl ışıl. Çok güzel bir şey yapmışlar ya. Geri sayım var burada lan. Abi bir yerde geri sayım varsa orada her şey olabilir ya. Ama bu neyin geri sayımı? <laughs> Burada herhalde müzikli yansıtma olacak. New Radiance diye bir şey. Bak buraya yazmışlar. Ha, prodüksiyon dansı gibi bir şeymiş. Şimdi geri sayım bitince bu burada başlayacak. İzleriz o zaman beraber. Son 6 saniye. Bir de şurada görebilirsiniz 18.23. Yani bu festival arkadaşlar 3 gün boyunca her gün 6'dan 11'e kadar sürüyor.
Bak yine sayaç başa döndü. Her 10 dakikada bir işte bunu böyle yansıtıyorlar buraya. Burası da şehrin Kaptol bölgesi. Böyle tatlı tatlı kafeleri falan var. İşte bizim böyle nargile kafe kültürü <laughs> burada da var ilginç şekilde. Böyle tatlı tatlı yerleri var. Büyük bir şehir değil Zagreb. Yarın size şeyleri de göstereceğim. Böyle gündüz gözüyle de göstereceğim. Nerelerde ne yapılır falan. Ama yani dediğim gibi gerçekten hem büyük bir şehir değil hem de yani birkaç gün çok rahat yeter yani görmek için. Öyle yani ama ben de bu hostel muhabbeti sebebiyle çok da güzel anılar bırakmadı yani. <laughs> Ya bu harika bir şey ya, bak şu tepedeki ışıklandırmaya bayılıyorum. Dur yakından göstereceğim. Baksana abi ya. <laughs> Birbirini tutan iki tane balon. Tam gözüküyor mu bilmiyorum kamerada ama yani durum bu yani. Birbirini tutan iki balon. <laughs> Çok da tatlılar. Aynen gözüküyor şu an. <laughs> Yaratıcı bence. Böyle yani güzel. Tatlı bir ışıklandırma işte. Şehri ışıklandırıyorlar böyle. 3 gün boyunca. Şu aşağıda ana meydan var. Orada yine bir şeyler varmış. Gidip onu da görelim. Burası arkadaşlar şehrin kalbinin attığı nokta. Merkezi işte. Böyle bir yer. Oo bak buradaki şey de bayağı iyiymiş. Baksana bildiğin bütün duvarı abi aydınlatmışlar ya. Helal olsun. En büyüğü bu galiba. Zaten en büyük meydan da burası. Güzel yapmışlar. Helal olsun. <laughs> Bak bu da böyle gözüküyor. Koca bir televizyon gibi gözüküyor. <laughs> Galiba arkadaşlar bu festival her sene 15 ile 19 Mart arası yapılıyor. Eğer gelirseniz 15 ve 19 Mart arası Hırvatistan'a siz de bu olayı görebilirsiniz yani. Ama yine de bir kontrol edin yani. Hani hava durumu olur, bir terslik olur, savaş çıkar, Covid olur, bomba düşer, işte bir şey olur. Olay da bu festival. Festival of Lights Svjetla galiba. Svjetla Zagreb demek galiba Hırvatça, bilmiyorum ama böyle bir yer. Tatlış. Bu festivalde söylediğim gibi 4 gün sürüyor zaten. 4 gün boyunca şehrin her yeri böyle ışıl ışıl. Bak burada böyle bir parçası daha var festivalin. Böyle ışıklı balonlu bildiğin millet dans falan ediyor yani.
Bu işte az önce gördüğünüz yerde 5 saat boyunca arkadaşlar öyle de müzik çalıyor. Balonlar işte yanıyor sönüyor falan. Ama orası da güzel de neyse, şu an gittiğimiz yer hani o kadar güzel ki puf yani hani. Durun gidince göstereceğim. Ve bu inanılmaz gösteri işte burada oluyor abi. Birazdan başlayacak, inanılmaz bir şey ya. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim, bak bekleyin. Bak şimdi bunlar uçmaya başlar birazdan.
Ve evet dostlar ya, bu festival bayağı iyiydi. Size de göstermek istedim. Lütfen abone olun. Bence güzel bölümdü. Ya bu festival çok iyiydi abi ya. Neyse hadi abone olun lütfen. Alttan üstten her yerden abone ola basın, beğene basın. Katıl butonunu aktifleştirip onu da basabilirsiniz. 5-10 lira neyse, bu daha çok fazla, daha fazla görmek isteyen abone olsun, katıla bassın. Yani çünkü insan yoruluyor yaparken de. Burada da bir emek var.
Yani hem ben paylaşımlara devam edeyim hem de siz de izlemeye devam edin. İşte likelayın, yorum yapın. Bunlar ücretsiz şeyler. Ne bileyim alta fikirlerinizi yazın abi. Hani bu iyi olmuş, bu kötü olmuş. Şuraya git, buraya dön. Yani sizin de isteklerinize göre merak ettiklerinizi göstermeye çalışayım. Yani daha güzel olur öyle. Hem beni yönlendirmiş olursunuz, hem de ben de atıyorum geldiğim ülkede oranın nesini merak ediyorsanız, gece hayatını, yaşantısını, ekonomisini, ben de onlar üzerine daha çok video yaparım. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Öptüm.